Arsenal maçına gidiyoruz. Finale kim kalacak? O Hector Bellerin ve Mesut Özil bize demişlerdi ki gelmeyeceğiz. Takımınızda va- gelecek vaat etmiyor takımımızda dedi. Bizi aşağıladılardı. Şimdi onlar düşünsün. Onlar aşağılı, onları biz aşağılayacağız. Hadi takımım.
Zombie Apocalypse.
Mehmet'e doğru Mehmet. Renato.
Terrifically well represented.
Sado'ya. Sado.
Expectant, well they might be.
Sado. Aubameyang falan var ya. Dikkat edin beyler.
They decide that it will be their team at the expense of the other.
Sado.
Which will be lifting the trophy come the final.
Phillips. Eiling. Yansın geceler güzel. Ansu Fati. Ansu Sado'ya. Sado. Phillips. Phillips'ten Berk'e doğru araya girdiler. Sokratis.
For the final, that's what we're going to see.
Maç bakalım. Berk Phillips'e. Phillips. Berk'e doğru. Berk. Phillips'e. Phillips Sado'ya. Sado. Ansu'ya. Ansu Mehmet'e doğru. Mehmet. Mehmet. Vurdurtmadılar Mehmet'e.
Which is a potential game of chess. Nobody wants that.
Bir daha dolduruyor içeriye doğru.
Has already started.
Renato Sanches.
He plays a crucial role defensively.
Cooper offside. Aubameyang'la şey offside. Güzel.
Stepping in with a, an interception or a tackle.
Evet. Bizi küçümsediler. Gelmemişlerdi. Biz de onları küçümseyeceğiz biraz sonra yenince. İnşallah yeneriz.
Hugely effective.
Sado. Mehmet'e doğru. Mehmet. Ansu Fati. Ansu Fati. Berk'e doğru. Berk. Berk. Berk'i vurdurtmadılar. Ansu Renato'ya döndü. Bir orada bir pas hatası oldu. Aubameyang. Orada bir pas hatası yapmasam, devam ettirebilsem. Hocam hemen faul.
Just to point out, Peter, that the fullbacks are quite high.
Sado. Cooper güzel. Phillips. Phillips gidiyor Sado'ya doğru. Sado. Mehmet'i gördü. Mehmet. Mehmet. Leno. Leno'nun Leno'nun şu vuruşları, şu kurtarışları kurtarmaması lazım. Renato Sanches'ten Ansu Fati'yi gördü. Ansu Fati o topu tutması, tutmaması tutması lazımdı.
And here's Aubameyang.
Beyler sakin.
Go back here.
Offside beklentisi takımda. Güzel. <laughs> İleride çok az adamla Arsenal savunması. Mehmet çok güzel aldık ama.
Here's Ramsey.
Hadi Renato Sanches.
That's just very well.
İleride Mehmet'e doğru Mehmet. Bugün gününde değil Mehmet ya. Yok yok gününde değil. Gününde olsa topu. Çok güzel. Sado. Phillips'e doğru Phillips. Sado. Renato'ya doğru. Renato. Renato Ansu'yu gördü orada. Ansu. Ansu. Hocam Ansu'yu çekti anasını satayım orada ya.
Forward.
Cooper. Ansu Fati'ye doğru. Renato da orada. Renato. Mehmet.
Through the middle.
Offside.
Trying to get it offside. Arsenal making another change here.
Aslında orada şöyle yapabiliriz. Bir oyuncu değişikliği de ben alayım. Hadi beyler, Arsenal'ın fişini çekip finale gidiyor muyuz? Bu son, son maç final öncesi. Sado çok güzel Berk'e doğru, çok güzel bak. Şu paslardan bahsediyorum. Berk, Berk vur işte bu aslanım Eloski. Eloski. Ali As-, Ali Oski, Ali Oski yeni girdi ve golünü attı Arsenal'a. İşte bundan bahsediyorum. Cheat forvet. Sado'nun her zaman işi muhteşem işler yapıyor Sado. Her zaman gibi.
Well, it's an inspired substitution. Terrific
Ama bunu ara, bunu Minecraft'ta da yiyorum ha aynısını.
Had a quick look inside. Torreira. He's had a goal!
Kiko aslanım Kiko.
Well, it's less goalkeeping, the keeper just received this goal.
Hadi beyler. Hadi oğlum kale boş. Berk koş.
He's got options out wide.
Berk be. Boş kale. Fişini çekti Arsenal'ın. Fişini çekti Arsenal.
Bu bu kadar diyor. on kişiyiz ama ve final Mehmet Yapım F C'ye. O da çok büyük hatayı değerlendirmek. Son anda iptal aldık takımı. <laughs> Ve Tottenham finale yükseliyor. Finalin ismi Mehmet Yapım F C Tottenham Hotspur. Tottenham'ın karşısına çıkmadan takımımız dinlensin.
Anlar mı hiç seni? Yanarak mum gibi
Evet sayın seyirciler, Squad F C'ye karşı oynuyoruz. Bugün Renato Sanches topu Ansu Fati'ye doğru atamadı. Bugün Sado'nun güzel vurdurtmadık. Phillips. Phillips. Mehmet'e, Mehmet. Geri Ayling. Berk'e doğru Berk. Berk. Şöyle Phillips'e doğru Phillips. Phillips Ansu'ya. Ansu Fati. Kaleci Mehmet vuracaktı. Vurdurtmadılar. Ansu tekrar gidiyor. Mehmet Ansu'ya vurdu. Ansu vursa daha iyi vurabilirdi. Güzel takım. En azından Cooper'ın bugün yokluğu o kadar da belli olmayacak gibi gözükmüyor aslında. Cooper. Allah'ım geriye doğru yanlış pas. Ansu Fati'den çok güzel Vartım kat. Genç yetenek. Onu az şeyden almıştık. Genç takımdan katmıştık aramıza. Bir genç oyuncumuz. Bugün forma şansı buldu. Ligin bu kadar kolay olmasından. Şimdi tekrar adını Berk. Berk. Akıllı oynayamadı. Berk'e tekrar Berk. Berk'ten Furkan. Ansu'ya doğru. Ansu şöyle bir daha çekti. Olmadı. Renato'ya. Renato Harrigan'a. Harrigan. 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 İlk golünü atıyor. Hoş geldin genç, genç oyuncu.
Completely cold by such a swift break.
Harrington, Harrington, Harrington diyelim neyse. Harrington.
Senindir canım.
Phillips.
And that ought to be the trigger for a really exciting and entertaining game from here on.
Bugün Sano'nun yokluğunda Renato.
Into the channel.
Ayling topa yükseldi. Fakat
Seni seven kalbim
birebir kaldı bir anda ya. Ayling'in kafa pası etkisiz bir kafa pasından sonra
Good effort. He would have really wanted to
sana dayanamıyorum. İnan ki sensiz mutlu olamıyorum.
Phillips orospu çocukları girip böyle bırakın çocukları girip girip çıkıyoruz zaten.
Seni seven anlasana. Sana dayanamıyorum.
Phillips'tan Berk'e. Berk. Mehmet'e doğru Mehmet. Atak yöne göre Ansu Fati'ye. Ansu Fati tekrar Mehmet'e. Mehmet. Mehmet şöyle uzaktan. Kaleye vursa gol olabilir de kaleci beklemedi.
How close was that to going in? It only required the smallest of tweaks.
Muhteşem bir mücadele izliyoruz.
Bir ömrüm daha olsa, kollarında son bulsa,
Finalde Phillips şey, Cooper yok finalde. Defansımızın bel kemiği yok. Phillips ileride Mehmet'e doğru görmedi. Mehmet alamadı topu. Bir hatalı pas. Mehmet tekrar geri aldı. Berk'e doğru Berk. Berk tekrar Mehmet'e. Mehmet. Mehmet şöyle çekti. Mehmet direkten top dışarı çıktı. İnanılmaz.
Disbelief as opposed to disappointment. Uh, he thought he was about to score.
O bilir nasıl seni seven kalbim
Gavari topu çok güzel aldı. Ansu Fati'ye doğru. Ansu Fati Mehmet'e doğru. Mehmet. Mehmet Berk'e. Berk.
dayanamıyorum. İnan ki sensiz
İlk yarıda bir sıfır Harrington'un Harrington'un golüyle.
Seni seven kalbim sana
Yani birazcık da takım ee, Sano'nun oradaki etkisini görüyor. Ama ama Gavari Gavari'den Ansu'ya. Ansu
Sensiz mutlu olamıyorum.
Sturridge güzel. Oradan Mehmet'e. Mehmet. Tekrar Berk'e doğru. Berk. Berk gidiyor. Berk. Berk. Pası Mehmet. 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 Gol kralı. Kral golünü atıyor.
Yeah, looking back at that, that's how
iki bir oldu. Şey iki sıfır oldu.
decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning
Scar F C'ye yapılacak bir şeyi kalmadı.
We're looking at a very different game now. The command.
Beylik çok güzel kazandı. Mehmet top ileride top istiyordu. Ansu'ya doğru. Yanlış bir pas.
The idea was right, the delivery wasn't.
Mehmet.
Revisit that further on.
Mehmet'e doğru tekrar pas. Mehmet. Mehmet. Of. üç sıfır işte bile değildi.
The opposition was pretty sloppy before finding themselves lined up. Resulted in so
Takım kendiyle barışmaya başladı.
Defending was strong and firm.
Kiko. Kiko Casilla. Mehmet'e doğru ileriye uzun bir pas. Bir ters vuruş. Mehmet sürüklüyor tabi.
They can't see foul there.
Mehmet'e doğru Mehmet. Uzaklardan bir şut. Birazcık daha geride.
It was achievable, Peter, but it needed his best.
Renato Sanches. Ansu Fati kazandı. Ansu Fati Mehmet'e doğru. Mehmet tekrar aldı. Harry Harrington. Harrington. Kaleci güzel. Berk. Berk. Orta içeri Mehmet'e verdi. Mehmet üç sıfır yaptı. Ve bu golün santrası muhtemelen yapılmayacak. Maç burada bitecek. Evet. Final maçına gidiyoruz. M L S Kupası. Bu muhteşem mücadele. Her şey hazır. Bu kupada bu sene ilk defa bir yerlere gelen Mehmet Yapım F C Premier Lig'in güçlü ekiplerinden Tottenham Hotspur'a karşı, Tottenham'a karşı. Burada Mehmet Yapım herkesi elenerek geldi. Arsenal'ı eledi. Manchester United'ı eledi. Ve nice güçlü ekipleri eledi. Ve sırada Tottenham'ı eleyip kupaya uzanmak istiyor. Seyirciler çok heyecanlı.
Tottenham taraftarlar da yerini aldı. Güzel bir mücadele bizi bekliyor. Kupamız hayırlı olsun şimdiden inşallah. Başladık. Renato Sanches Heriton'a. Heriton Mehmet'e. Mehmet Sado'ya doğru. Sado tekrar Mehmet'e gelmedi. Heriton çift forvet oynayacak bugün. Mehmet Yapım F C teknik direktörü çift forvete dönmek istediğini söylemişti. Heriton Ansu'ya. Ansu Fati. Ansu Fati şöyle bir deneyim dedi. Mehmet alamadı topu. Gavari gidiyor. Renato Sanches. Bugün biraz daha baskıcı bir Mehmet Yapım F C takımı izleyeceğiz. Anlaşılan Delali. Buna yapılan hareket faul. Delali. Delali'yi vurdurtma. Nicelere, nice oyunculara vurdurtmamışlardı defans. Berk'in Berk'in bu alanda Sado Sado gitti yardıma. Erik Renato Sanches. Berk'e doğru. Berk. Sado'ya doğru. Sado. Delali. Gavari. Gavari. Kasmora. Takım geliyor. Eylik. Eylik tutuyor. Son bir iki. Ama Sado ileride bomboş. Mehmet'e doğru. Mehmet topu Sado birazcık daha beklese ve öyle atsa net bir pozisyon yakalayacaklar. Gavori'den sıyrılıyor. Harme. Kiko Casilla ama faul. Hakemler istemiyor kupayı kazanmamızı adeta sanki. Delali. Renato Sanches. Ondan önce Casilla'ya doğru top geldi. Mehmet. Şimdi ata aldı. Berk. Berk. Mehmet çok güzel gidiyor. Mehmet. Ansu Fati gördü onu. O gördüğünü Sado göremedi. Eyling. Harikon. Berk'e doğru Sado'dan. Sado. Sado'dan Mehmet'e doğru. Mehmet topu alabilse.
Position widening back and Give them more to think about.
Çıkmayın diyor defanstan. Eğilik orada bir faul yaptı. Taktik faul geldi muhtemelen Eğilik'ten. Eriksen'e sarı kartı aldı Eğilik. Ee, bakalım. Mehmet. Sad Sado Mehmet'e, Ansu Fati'ye. Ansu Fati o kanatta gidiyor. Ansu Fati. Ansu Fati driblingleri çok kötü.
Go. Tidy running there, but not much
Yansın geceler karşılayacak topu.
Confidence comes in the decision making we can.
Hariton. Sado'ya. Sado. Sado. Sado bu hataları yapmaması gerekiyor. Yansın geceler. Sado'ya. Sado bomboş. Ansu Fati'yi gördü. Ansu Fati. Ansu Fati.
What's he doing here?
Hocam orada faulü vermesi gerekiyordu.
Just It's ticking on and needs to be very careful now. Yeah, he has to change his ways, or this referee will soon change his status. Shaping up, and he's
Mehmet çok güzel bir serbest vuruş. Bir tane de sağ ayak serbest vuruşumuz olsa gol olur. Şey, sol ayak. Sado topu tuttu.
through to the goalkeeper.
Broski, Broski tek hamlede topun sahibi. Tuttum.
He's through the middle.
Erik. Kiko'ya doğru. Kiko Casilla ileriye doğru. Mehmet'e doğru. Mehmet.
Sanchez.
Dörtlü.
It's Lucas Moura.
Dört forvet gibi oynuyorlar aslında.
Dele Alli.
Sağ sol kanat derken dört forvet gibi oynuyorlar. Delali'ye güzel bir, çok güzel
Happen. There's a few hundred miles to
Mehmet. Mehmet'ten Ansu Fati'ye. Ansu Fati. Mehmet koşuyordu. Mehmet. Mehmet koşuyor. Denk gelirse vuracak. Ama denk gelmedi. Eğilik arkadan geliyor. Berk'e doğru. Berk. Sado'ya. Sado. Mehmet'e. Mehmet döndü. Döndü, vurdu direkt. Kupayı isteyen bir Mehmet Yapım F C var.
struggling to
Şüphesiz onlar kupa için çok uğraştılar. Onlar kupa için
It's Lucas Moura.
inanılmaz takımları geçtiler. Gavori aldı topu, Ansu'ya kazandırdı. Ansu'dan Mehmet'e çok güzel bir pas. Ama olmadı, ulaşamadı. Renato Sanches. Çok güzel Yansın geceler araya girdi. Devamı gelmedi. Eiling. Eiling topu çok Eiling.
Heung-min.
Eiling gelişince çok güzel bir oyuncu olacak. Renato Sanches çok güzel. Yansın geceler. Yansın geceler araya girdi Sado. Sado Mehmet'e doğru. Mehmet. Ansu Fati'yi gördü. Ansu Fati.
Ansu Fati şimdi çekti. Berk'e doğru. Berk vurdu. Müthiş bir gol geldi Berk'ten. <coughs> Berk'ten müthiş bir gol geldi. Bunu bekliyordu Mehmet Yapım F C taraftarı. Mehmet Yapım taraftarı. Ansu son çizgiye kadar taşıdı neredeyse topu. Berk'e doğru. Berk şöyle baktı direkten topu. Ağlara gönderip kaleciyi avladı.
Big shoots
Finalde avantaj Mehmet Yapım F C'de.
patient now, and then maybe a goal to
Onlar kupayı çok istiyorlar.
Into space out wide.
Eylik'in hatası. Out gösteren hakem. Tottenham neye uğradığını şaştı, ilk golü yedi. Bakalım neler olacak daha. Mehmet'e doğru Ansu'nun bu pas hataları. Ansu Fati devam ettirdi hakem. Kiko Casilla'ya doğru. Kiko Casilla. Çok güzel. Mehmet koşuyor. Mehmet. İlk yarıda Berk'in golüyle bir sıfır öndeyiz.
Start with, but in the end they were thwarted before they could even final third.
Renato Sanches. Mehmet'e doğru. Mehmet. Mehmet. Bir daha vur. Olmadı.
Oh, he's managed to got it all right. That was completely control. No blinding movement, but it's pretty much dictating the pass.
Gavori'ye çok güzel aldı topu. Alaca'ya doğru. Alaca Ansu'yu gördü. Ansu çekti. Heriton'u gördü. Heriton çekti. Mehmet'i gördü. Mehmet. Mehmet.
The defender simply had to make that count, and he did it with some authority too. Wonderful.
Eyling. Renato Sanches. Sado. Sado Mehmet'e doğru. Mehmet. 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 Döndü Berk. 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 Direkten dönen topu. iki sıfır oldu. Çayları kaynat içelim diyor Berk. Kupa Mehmet Yapım'a çok yakın. Şu anda
You can't teach that. You either have it.
Ansu'ya, Ansu, Mehmet'e, Mehmet, Sado'ya, Sado, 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 Sado olmadı. Çaktı olmadı. Berk'e doğru Berk. Hocam. O zaman bunda da bir şey yok amına koyayım.
Sometimes you reach down and trigger a completely different speed of play.
Makes even less sense. Kane.
Harry Kane. Berk'e doğru. Sado'dan Berk'e doğru. Berk Mehmet'i gördü. Çok güzel. Mehmet. Mehmet bitirdi işi. üç sıfır. Mehmet Tottenham'ın fişini çekiyor.
That is about as cool as they come. He just respects it. Now that's what I call finishing. You don't move the ball. Just don't have
Tottenham bütün hatlarıyla yükleniyor yalnız. Geride çok az adamla.
Kane. He's got through and
Kiko. Kiko Casilla vurdu. Kurtardı. Mehmet ilerideki boşluktan yararlanabilecek mi? Berk. Mehmet.
He's get it there.
Tottenham.
Field. Well positioned to get that interception. Almost
Eiling. Yansın Geceler tutuyor. Kiko Casilla ileriye hemen oynadı. Mehmet'e doğru. Mehmet topu indirirse Berk. Eiling'e doğru. Eiling. Eiling kazandı. Eiling'den Sado'ya. Sado'dan Mehmet'e. Mehmet. Ansu'ya doğru. Bir de Ansu atsın dedim ama. Gavori ileride Ansu'yu gördü. Ansu. Ansu Mehmet'e doğru. Mehmet. Mehmet. Sado'ya doğru. Sado. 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 Fişi çekti. dört sıfır. Tottenham neye uğradığını şaşıyor.
They
Muhteşem bir mücadele.
the people look at went in the biggest possible
Ve maç bitecek. Maç bitiyor. Kupanın, Emirates Kupası'nın sahibi Mehmet Yapım F C oluyor.
They achieved outlining their history.
Tüm takımları buraya eleyerek geldiler.
To set the stage for the battle of captains, individuals who, as a team, make it into champions. This is their moment.
Evet. Buraya kadar çok çalıştı. Hocamızı tebrik ediyorlar. Buraya kadar çok uğraştılar. Bu kupa için. Sırada şampiyonluk kupası.